Evet arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft videosu çekiyoruz. Yani bütün videolarım Minecraft'la ilgili. Bir tanesi. O da şarkıdır nedir? Hmm.
Seviyormuş beni, külahıma anlat.
Bunu seçelim, bunu seçelim. Bence bunu seçelim.
Ne olarak?
Hani o ev yaptıydım ya. Neyse arkadaşlar, bugün o evimi e, bitiriyorum. Bina gibi. Sadece tek villa. Villada da havuz çok küçük. Küçük havuz. Sen saçını mı kestirdin?
Yo, topuz.
Hı. Neyse. İzlenir mi bilmiyorum ama izlenmez bence. Bazen kendi videolarım çıkıyor. Abo ne yapmışım ben?
Öyle olunca zaten videolarım bayağı izleniyor demektir. Yani bir bin izleniyor demektir.
Mesela şöyle. Şöyle. Şöyle.
Aynen.
Mesela onu gördüm ben. Bayağı bir izleniyor yani. Şu an iki yüz altmış yedi kişi izlemiş. Neyse arkadaşlar, bu böyle. Neyse. Şimdi ben üst kat yapacağım. Bu arada e, yaratıcı modda bile bulamayacağınız ama sadece at takabileceğiniz bir şey göstereceğim size. Hatta biz bunu e, Fatma Zal'la yapmıştık. Fatma Zal kanalını biliyorsanız tabii ki. Biliyorsanız.
Arkadaşlar bu arada kanalımı etiketleyeceğiz. Fatma Mavi Yıldız diye.
Olmadı. Neden olmuyor? Olmuyor. Olmuyor. Ben buradan nasıl gireceğim? Neyse dur. Neyse durun arkadaşlar. Ben şimdi şuradan gidivereceğim. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Heh. Sadece at takabileceğiniz bir, bakın, bir milyar yıldan kalan patates. Evet, patates. Çürük ama. Bunu biz tatar, tasarladık. Tataslarlar. <laughs> Neyse.
Üf, benim açık ısınmam lazım kardeşler. Yine başladım ben kardeşler, kardeşler, kardeşler. Benim tabletimde ekran kaydetme var mı ya?
Bak.
Var bence. Ama kanalım bence var.
Bence de o. Ama kalın. Bundan da kanal yapabilirsin.
Ekran kaydedicisi var.
He?
Bundan kanal yapamam çünkü YouTube açılmıyor bunda.
Bundan kanal mı yapayım?
Ne?
Bundan mı kanal yap?
Yok. Bu ikimizin kanalı olsun mu? Ama benim üç tane kanal oluyor yani.
Aa, o tabletteki ikimizin kanalı olsun.
Ama dedim ya YouTube açılmıyor diye.
He. Ama nasıl kanal yaptın ondan?
Neyse ya yapmayayım. Birazcık spor yapıyorum arkadaşlar şu an. Spor aleti var da.
Havalar girdi de.
Oha, vantilatör dokuz yüz lira.
Ne?
Vantilatör dokuz yüz lira bak.
Vantilatör mü?
Bak.
Hı hı.
Burada arkadaşlar Trendyol'a bakıyorum.
Neyse.
Trendyol. Oha bu ne lan?
Az önce sapık bir şey gördük arkadaşlar.
Ama şu elbise çok güzelmiş ya. Baksana kızın tenine tam olmuş.
Oo, çok...
Ve tırnakları falan çok iyi.
Aynen.
Güzel. Aa krem var.
Kremko.
Ama bir şeye e, beş yüz otuz lira verecek değilim bir kreme.
Merhaba Kremko. Bence de. O ya beş yüz otuz liraya saat alırsın.
Niye lan?
Ya da başka bir şeyler alırsın yani. Değil mi?
Yüz temizleme jeli dokuz yüz lira. Yüz temizleme jeli.
Vay anasını satayım.
Küfür etme, kanaldayız, mal mısın?
Ah, yatıyorum şu an arkadaşlar. Hatta gün batımını izleyeceğim. Evet, buradan izlemeyi çok seviyorum.
Fatma
Hı.
Hı.
Annen çağırıyormuş abla.
E, ama ben e, eve gittim şey yaptı. Evde hem kimse yoktu.
Ha. Ha, öyle mi?
Evet kimse yoktu evde.
Tamam. Anne.
Altıma sıçacağım şimdi. Sen... Watercolor olsun. Bir de saat sabah olsun.
Saat sabah beş buçuk. Müsaadenle kral kadın.
Sen Minecraft'ta e, şey gündüzü biliyor muydun?
Ne desem yalan. Ne?
Sen Minecraft'ta gündüz olduğunu biliyor muydun?
Ne?
Minecraft'ta e, öğlenin olduğunu biliyor muydun?
Biliyorum.
Ben bilmiyordum aslında. Sonradan öğrendim. Ama akşam demeye gidiyor ya.
Biraz oyun.
You follow the baby, everybody's to my little pop. You are like a baby, everybody.
Aa.
Kızım ne oldu?
Çekil ben, çekil ben.
Track it one, track it one.
Hatta kese zamanı.
Hakka wika horna.
Değirmenden çekili.
Onu bilmiyorum.
Çekil ben. Oradan bekle.
Check it one, J K one, J K one, J K one.
Çık oradan. Hadi hadi. Hadi amca.
Amacı. Happy happy.
Bir abi de bir canı kapı amca.
Canı kapı amacı. Amacı.
Na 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 şı.
Gnarly. Amacı.
Şı. Na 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 şı.
Gnarly.
I'm the şı.
Gnarly.
Darling. Make a bitch. For boy shake fucking ali.
Gnarly.
No talking.
Talk to me. You're gnarly. I'm not.
I'm not this.
Just on my mention.
Just the jealous of my Yes, yes, fucking
Get the bill. Gnarly. Gnarly.
everything's gnarly.
Kudur kudur. Şut. Kudur kudur şut yazacağım şimdi.
Kudur kudur şurt mu?
Şut. Evet. Kudur kudur şut.
Na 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 şı.
Kudur kudur şut.
I'm the şı. Na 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 şı.
Neden?
Na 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 şı.
Hmm. Ee? Ya öyle yapma ama şey. Öyle yapma.
Güzel, sen de yapıyorsun.
Amacı. Amacı.
Darling.
Kutur katar. Kutar katır.
For boy tam shake fucking gali.
Gnarly.
No talk. You're not. I'm not shit. With the jealous of my engines. He had the bill as fucking girl.
You to help
You know, like Robert.
me. Yardım et.
Robert. Fried chicken.
Yardım et.
Karabahalı batıl. Esra. Oh my god, oh my god, it's real.
You to help me. Sen. You to help me.
Oh, website gang gang, gang gang.
Close.
My god, the sun so come the delicious.
Big black gang.
Baby like gang, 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 gang.
Gang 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 gang.
Dog.
Oh.
Don't talk to me.
Evet.
You're naughty.
I'm not shit.
Did you do no mention? Get the bill.
Yet the bill is picking up.
No. Don't talk to me. You're naughty. I am Bill.
You know.
Help me.
I'm not shit.
Help me.
The jealous of my mansion.
Get the bill.
Yet the bill is picking up.
No. Burayı da mı kırmış?
She could start bayağı büyük ihtimal no.
Vay vay. Irr.
Mighty
Bu arada bana yorum yapmıyorlar bu arada. Bu arada bana yorum yapmıyorlar.
You know.
Bana neden yorum yapmıyorlar ya?
I'm not shit. The jealous.
Hı?
Ne?
Bana neden yorum yapmıyorlar ki?
Ne bileyim ben amına koyayım.
Mal mısın? Neden küfür ettin?
Sen mi almışsın?
Tamam ben küfür etmedim ama sen ettin.
Amına koyayım.
Freaking naughty. You help me sus. <laughs> Sus deyince şey şey aklıma geliyor da. Sas. Sas da o.
Ya.
Freaking gnarly. Don't talk to me. You're gnarly. Did you do mama mention? Get the bill now. Freaking gnarly. Don't talk to me. You're gnarly. Bu arada evin içi böyle.
You know. I'm not shit. Minecraft yazdım. Among Us ne alaka ya?
<laughs> Among Us'ta hiçbir şey yapamıyorum bu arada.
The jealous of my mansion.
Get the bill.
Yet the bill is fucking up.
Gnarly. Don't talk to me. You're gnarly. Banyom bile var ya.
I'm not shit. The jealous.
Jealous on my mansion.
Yet the bill is fucking up.
Gnarly. Don't talk to me. You're gnarly.
Hadi bir Minecraft mı indirsem acaba kız?
I'm mad.
Bak bir bunu mu indirsem?
Ne?
Aa, bunu mu indirsem acaba?
O şeydi, paralıdır.
Biliyorum.
Ee, neden yüklemek istiyorsun?
İstiyorum.
Paran var mı?
Var.
O zaman yükle.
Ama yüklemek istemiyorum. Ne yapacağız?
O zaman yükleme.
Ama arkadaşlarım indir diyor. Ve param da var.
O zaman yükle.
Ama gerçekten yüklemek istemiyorum.
O zaman yükleme.
Ya Giraffe Master diye bir şey mi olur ya? Ay gene düşürdüm. Ben niye değişik diyorum kardeşler?
Evet arkadaşlar. Üç, üçlü katımı hiçbir şey yapamıyorum. Üçlü katım hiçbir şey alakasız bir şey yaptım. Evet arkadaşlar. Ben bugün okula geç kalacağım. Ben bugün okula geç kalacağım. Değil mi çocuğum?
Aa, simülasyona bak goleme.
Bakayım.
<laughs> Bacaklarım.
İndir bari onu ya.
İndirdim ki.
İndirdin.
Ay gene düşüyorum.
Göstersene.
İşte böyle. Burası blok ama olmuyor öyle bir şey tabii ki de. O simülasyon hatası.
Gerçekte öyle bir şey yok. Ne?
Bu simülasyon hatası. Ya baksana zaten burada da yazıyor.
The bell.
Ay anne.
Fucking gnarly. Don't talk to me.
Ben ne küfür küfür edip duruyorum?
Hmm.
Ben ne küfür edip duruyorum kankıştalar?
Hem beni mal diyorsun hem de kendini küfür.
Ay böyle geri geri çok hızlı yapmak çok zormuş. Bir şey deneyeceğim. Benim yaptığımı yapsana gel. Hediye gelmiş.
Ne diyorsun?
Şey hediyesi. Tokbak hediyesi.
Ne yapacağız?
Ne bileyim bakalım. Ne gelmiş. Hilesiz bu ya.
Her gün geliyor ama bana gelmiyor her gün.
Cuma günü geliyor sadece.
Bana gelmiyor ama.
Ya gele gele bir tane. Bak her cuma hediye yazıyor.
Kanka bana gelmiyor.
Ne lan? Süpürge çıktı. Bu hileli de var bu arada. Baksana. Süpürge çıktı. Bu ne?
Evet var.
<laughs> Ne, ne yaptın götünü?
Güneş giydirmiştir. Bir dakika dur. Ver be. Ver.
Ha.
Toka bakalım bir şey yapacağım.
Yap yap yap.
Gel.
Bunu böyle yapmayı denesene. Şöyle bak bir. Bu arada dönmüyor.
Dur. Dur bak. Bak dur.
Lan ay açasın. Şundan yapsana böyle.
Dur dur.
Demeyeceğimi.
Bir dakika.
Aa, çok
Sen sadece iki tane mi var?
Ne?
Böyle sıcak böyle <laughs> yapıyor ya.
Ne sandın bacım?
Bak.
Kaç denesene şunu bir.
Dur.
Kaç bunu denesene şöyle yapmayı. Tutunmadan şöyle. Tutunmadan şöyle yapmayı. Bak tutunmadan şöyle yapmayı dene.
Tamam.
Çok zor ama.
Yaparım ki. Ama deneyeceğim.
Tutunmadan. Çok zor bak izle. Bak. Gördün mü? Ama duvara değiyorsun. Ben değmedim duvara. Çok zor değil mi?
Evet.
Tamam dur gari. Hadi. Lan. Daha yeni bak bir Fariş.
Ne?
Bak. Çıksana. Neyse sonra göstereyim. You're nice. I'm not sure. Ben bir deliyim. Ben bir deliyim.
Mentioned yet the bill. Fucking gnarly.
Genga.
Fucking fuck. Ah fuck diyor orada.
Genga.
Don't talk to me. You're gnarly. I'm not. Just on my mention. Yet the bill. Fucking gnarly.
Oh dizimi vurdum. Ya ben mal mıyım? Niye böyle deli deli şeyler deniyorum?
Don't talk to me. You're gnarly. Bir dakika bak.
Oha sen öyle gününü doldurabiliyor musun?
Bak bak dur bak. Öğlen yapıyorum. Öğlen oldu şimdi.
Sister jealous of my mansion.
Dur hatta şu dur açık watercolor yapalım.
Genga.
Bak saat olarak
Oha. Öyle bir şey yok bende.
gerçek Minecraft'ta var. Mesela mesela saat diyorsun mesela ister gece gece yarısı bak bak üç. <laughs> üç derim. Bu arada koltuklarım nasıl? Koltuklarım şekil önden çekil. Götüm şekil önden çekil.
Oh. Bir şeyler yapalım ya.
Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ben de çekebilir miyim video? Şey olarak.
Tamam. Şey.
Telefona.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Minecraft tableti.
Videomuzu beğenirseniz beğenin, abone olmaz. Abone olursanız abone olun. Beğenmezseniz de sikerim ha.
Abone ne?